Sevgili dostlar merhaba. Sizlerle bugün neyi paylaşacağım biliyor musunuz? Eskiden biriktirdiğim 45'li plaklar. Tabii benden daha önceki bunlar. Ama merakımdan dolayı hem 45'lik plak, hem gramofon, hem de bunları çalacak o zamanki teyipler mevcut. Şimdi burada kimler var? Böyle kendi kendime şey yaparken Zeki Müren, Nilüfer, rahmetli gazeteci Savaş Ay'ın annesi Şükran Ay, yine rahmetli Erol Büyükburç, Nesrin Sipahi, Ahmet Sezgin, Yıldız Tezcan, Güneşimiz Zeki Müren, Hayri Şahin ve bununla birlikte birçok rahmetli olmuş veya yaşayan sanatçılarımız var. O zamanlar gerçekten büyük emeklerle yapılıyormuş bu plaklar. Düşünsenize, şimdi tek tuşla her şeyi izleyebiliyorken burada insanlar teker teker nefesleriyle, elleriyle, bağlamalarıyla, gırtlak terbiyeleriyle burada bizlere bunu ulaştırmanın teknolojinin olmadığı zaman ve dönemde her yere ulaştırmak o kadar kolay olmasa gerek. Bunları yapıyorlardı. Ve melodileriyle, müzikleriyle bizi gerçekten doyuruyorlardı. O yüzden onları bugün hep birlikte anmak istedim, analım istedim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.